Hatay'ın İskenderun ilçesinde ilk kez gerçekleştirilen İskenderun Uluslararası Heykel Sempozyumu başladı. İlçede beşi yabancı, altısı Türk, on bir akademisyen sanatçı tarafından yapılacak olan on bir heykel İskenderun'a miras kalacak. İskenderun Belediyesi ve Mersin Üniversitesi'nin işbirliğiyle altı yıldır Arsuz'da yapılan Füsun Sayek Sağlık ve Kültür Etkinliklerinin bir uzantısı olarak gerçekleştirilen İskenderun Uluslararası Heykel Sempozyumu'nun açılış töreninde Reyhanlı'da yaşanan olaylarla ilgili üzüntüsünü dile getirerek konuşmasına başlayan Profesör Doktor İskender Sayek, sanatın bir toplumda barışı, birlikteliği, demokrasiyi, hoşgörüyü sağlayan bir araç olduğunu belirtti.
Yurt dışından ve yurt içinden on bir değerli sanatçı arkadaşımın katkılarıyla e, yapılıyor. Ve bir ay süreyle İskenderun'da e, eski kadın doğum hastanesinin karşısında toplumun içinde halkla bir arada e, bu heykelleri yapacaklar.
İspanya, Fransa, Romanya, Gürcistan, Almanya ve Türkiye'den toplam on bir uluslararası heykel sanatçısının eserlerini halkla iç içe gerçekleştireceğini belirten Sayek, heykellerin İskenderun'un dokusuna uygun temalarla yapılacağını vurgularken heykelleri yapacak sanatçıları kamuoyuna tanıttı.
E, Özgür Özberkan, Mersin Üniversitesi öğretim görevlisi. Bu işin mutfağında olan arkadaşların yanı sıra kurumsal desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Yusuf Civelek'e ve bizi bir an bırakmayan Başkan Vekilimiz Mehmet Emin Dönmezer'e hepiniz adına teşekkür ediyorum.
Sanatçılar adına konuşan Berika İpek Bayrak, dünyanın birçok ülkesinde açık hava parklarının insanların buluştukları noktalar veya kentin içindeki heykellerin buluşma noktalarını belirleyen önemli simgeler olduğunu vurguladı.
Sanat tarihine baktığımız zaman da böyle e, buluşma noktalarını belirleyen önemli simgeler. E, sadece kenti güzellemekle, güzel kılmakla kalmıyor.
İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek de küreselleşen dünyada çağdaş bir toplum olarak yer alabilmenin ancak bilime ve sanata önem vermekle mümkün olabildiğinin altını çizerek biz sanatımıza, kültürümüze, yaşadığımız kente ve ülkemize sahip çıkacağız. Belediye olarak sanata ve kültüre elimizden geldiğince katkı verdik ve bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. İskenderun'u layık olduğu daha güzel yerlere birlikte getireceğiz diye konuştu.